Türkiye'de İş Dünyası dergisi Ağustos sayısıyla yine gündemde. Depremden en çok etkilenen illerimizden biri olan Malatya'nın süreç sonrasında üretimde ve ihracatta ne durumda olduğunu, üretimde kalkınma için ne gibi adımların izlenmesi gerektiğini ve mevcut iş gücü sorununu Ezgi Acar sordu. Her şey Malatya için diyen Malatya Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı Oğuzhan Atasadıkoğlu yanıtladı. Arsa yatırımı genellikle daha az riskli ve uzun vadeli getiri potansiyeli sunmasıyla tercih sebebi oluyor. Peki arsa yatırımı yapılırken nelere dikkat edilmeli? Hangi bölgeler son dönemde öne çıkıyor? Bu soruların yanıtını Rümeysa Kocaman Alp sizler için konunun uzmanlarına sordu. Türkiye Hastanesi'nde görevli uzman klinik psikolog Cansu Abalı, sanal gerçeklik gözlüklerinin anksiyete ve fobi tedavisindeki etkinliğini, bu yeni teknolojinin sunduğu avantajları Hayati Odabaşı'na anlattı. Ülkemizde küresel çaptaki birçok e-ticaret sitesi radarına e-ihracatı almış durumda. Bu sebeple ülkemizdeki en önemli pazar yerlerinden Özkan Çokaygil, Emin İmer, Borga Es gibi isimlere e-ihracat ataklarını sorduk. Aşçılığım gazeteciliğimden önce gelir diyen ve ülkemizi küresel çapta temsil eden Sultan Köşesi Restoranı kurucusu Recep İncecik, tutkuyla yaptığı şefliğe nasıl başladığını ve kendi restoranını kurma fikrinin ortaya çıkış hikayesini tüm samimiyetiyle dergimize anlattı. Yapay zeka işimizi elimizden mi alacak? Hangi meslekler doğacak? Hangileri ölecek? İş dünyası yapay zekaya nasıl entegre olacak? Hepsi ve daha fazlasını Yenasoft yazılım kurucusu ve C E O'su Cem Şiroğlu ile konuştuk. Un sektörünün en büyük üretici ve ihracatçılarından Pakun evlere giriyor. En hassas oldukları konunun ürün kalitesi olduğunu söyleyen Pakun C E O'su Ertan Özgen, şirketin yatırım ve projelerini Elif Attape'ye anlattı. Ekonomiyi yakından takip eden ve iş dünyasındaki gelişmeleri gündeme taşıyan Türkiye'de İş Dünyası dergisi mahkeme sohbetlerinin on ikincisini gerçekleştirdi. Alanında uzman isimleri bir araya getiren sohbetin konusu bu kez kurumlar sosyal sorumluluğa nasıl bakıyor olurken bu alanda yaşanan değişim rüzgarına vurgu yapıldı. Mahkeme sohbetleri Hüsnü Pamuk'un kaleminden sizlerle. Pandemiden sonra uzaktan çalışma modelini benimseyen şirketler için kurulan Monitap'ın kurucusu Faruk Durak, çalışanların koordinasyon, uyum ve verimliliği ölçmek için geliştirdikleri sistemlerini anlattı. Tamamlayıcı emeklilik sisteminin devreye girmesiyle iki bin yirmi beş yılında BES'te dev bir dönüşüm yaşanacak. iki bin yirmi dördün ikinci yarısında BES'te yeni girişlerin artacağını söyleyen B N P Paribas Cardif Acente Sigortacılığı ve Banka Sigortacılığı Genel Müdür Yardımcısı Gökhan Sertsöz, gelecek yılın fon büyüklüğü ve katılımcı sayısına ilişkin öngörülerini anlattı. Türkiye'de İş Dünyası dergisinin Ağustos sayısını kaçırmayın.